Merhabalar arkadaşlar. Peugeot'dayım arkadaşlar. Yan tarafı Citroen, Konyaaltı'ndayım. Şurası da Citroen. Şu an bulunan araçları sizin için çekim yapacağım arkadaşlar. Bu biliyorsunuz Peugeot'un bir nokta iki PureTech motorları güncellendi. Yeni gelen modeller neler, net fiyatları neler? Şöyle bir aşağı yukarı bir girelim bakalım. Burada arkadaşlar satış temsilcisi Ersen abi var. Eğer bu tarafa yolunuz düşerse oturup bir çayını için. Çok babacan bir arkadaşımızdır, yardımseverdir. Hani bayilere gide gele birilerini tanımaya başladık. Hani şöyle ki biliyorsunuz ki onların burada araç tanıtma, araçları gösterme onların kendi işleri arkadaşlar. Hani benim sadece yüz yüze tanıdığım abi ama bir insanın da karakterini hemen çözebiliyorsunuz. Belli bir olgunlukta olduğunuzda. Hani yolunuz düşerse, hani araç bakmak isterseniz kanaldan gördüğünüz söyleyebilirsiniz. Kendisi şurada oturuyor, beyaz gömlekli olan Ersen Bey. Kendisiyle bir oturup konuşun, sohbet edin. Eğer araç değiştirmek falan isterseniz kanaldan geldiğinizde söylerseniz daha bir yardımcı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Başlayalım videoya. Şimdi arkadaşlar şurada üç bin sekiz, burada beş bin sekiz, burada üç yüz sekizi görüyorum. Şimdi Peugeot iki bin sekizimiz var şurada. Bir tane de ticari van var arkadaşlar. Dışarıda da hani geri kalan modeller var. Şimdi değerli dostlar, burası ufak bir yer. Ufak bir yer olduğu için bütün araçların sığmaması normal. Şimdi şöyle bir durum var. Bunu da soracağım. Bir YouTuber arkadaştan gördüm. Bir aracın problemini yazmış. Onu bir göreceğim. Şu üç yüz sekizde bir başlayalım. Elektrikli bir aracımız arkadaşlar bu araç. Şimdi hatchback bir aracımız. Gerçekten de donanımsal büyüklükte bir araç. Güzel bir araç. Sunroof'u var. Üstelik de G T'ymiş arkadaşlar. G T demek en dolusu demek. bir milyon yedi yüz doksan bin lira gibi de bir fiyatı var arkadaşlar. Bu fiyat net fiyatı mıdır? Ersen abi şu an çok yoğunlar. Bir toplantıları var arkadaşlar. Şimdi daha önceki gibi bütün bayiler hani bu benim gibi elinde kamera olan birilerini gördüğü zaman önce bir tanışıyorlar, çağırıyorlar, bilgilerini alıyorlar. Ondan sonra arkadaşlar izin veriyorlar ya da vermiyorlar. Önce kanalı izliyorlar. Yan tarafa Citroen'e gittiğimde Citroen'in satış müdürü gerçekten de bayağı bir baktı. Çünkü hani videoya özellikle de kötüleme videoları çekenler olduğunu biliyorum ben. Hani bunlar da fonlu YouTuber'lar. Onlardan olmadığımı görünce salondaki araçları çekebilirsin diye de bir izin verdi sağ olsun. Teşekkür ederim kendisine. Anlayışlı bir birisi. Şimdi değerli arkadaşlar, Fransızların Bu G T'si arkadaşlar. G T yani bu Volkswagen'de de vardır biliyorsunuz. Golf'te G T paket, yani en dolu paket, en sportif paket. Şimdi motorla motorla hani ani kalkışlarda Volkswagen bayağı bir şey atlattı. Hani ne bileyim ben bir, bir kademe kazandı. Ama Fransızlar da bunu elektrikli, yani bir nokta iki PureTech motorlar şu an güncellenip bir nokta iki hibrit motorlar ya da turbo motorlar olarak, hibrit yoksa turbo motorlar olarak ismini güncelledi. Şimdi bu gelen araçlarda şu an yeni bir donanımsal, yani turbo motora geçti mi? Yani PureTech ismini kaldırıp turbo motora geçtim. Yani bu ne demek? Yağlı kayıştan zincirli kayışa geçiş oldu mu düzlerde demek. Değerli yoldaşlar, bu oldu mu? Şimdi aracın şöyle bir içine falan baktığında, şimdi Fransızların şu orta konsol şeyi gerçekten de Toyota'dan daha, daha başarılı arkadaşlar. Aracın iç yapısal özellikleri. Mesela şu etraftaki deri kavramalar ve ortadaki şu şu arkadaşlar, işte şu rahatsız etmeyen bu kumaş arkadaşlar. Bu rahatsız etmiyor. Gerçekten etmiyor. Ama yılların şeyi oluyor. Yılların hani markası oluyor. Koydukları kumaşlar gerçekten gülünç durumda olan markalarımız da var. Yok değil arkadaşlar. Şimdi Fransızlar bu konuda çok başarılı. İç dizayn konusunda çok başarılı Fransızlar. Kim ne derse desin. Şu an bile kırk senelik, elli senelik araçları var Renault'un. Yani onların bile daha hala koltukları yırtık pırtık değil. Ama beş senelik bir Japon aracın koltuklarında sorunlar çıkabiliyor değerli dostlar. Neyse, bu konuyu fazla deşmeyelim. Ortada şöyle bir kol dayamamız da var arkadaşlar. Hani üç yüz sekizin sportifliğinin yanında hani şurada arkada klima çıkışları var. U S B çıkışları var. Gerçekten de hani kalıbına göre bir araç arkadaşlar. Fransızlar dış görünüme bayağı bir önem veriyorlar. Şimdi bunun iki tip motor seçeneği var arkadaşlar. Normal bir nokta iki motor ve elektrikli motor seçeneği var. Yani elektrikli mi? Bu elektrikli bir araç arkadaşlar. Şurayı aşağı yukarı biliyorsunuz. Her geldiğimde bunları anlatıyorum zaten. Hani torku iki yüz yetmiş, gücü yüz on beş K W, yani yüz elli altı beygirlik. sıfır yüzü biraz fazlaymış bunun, on buçuk gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi Fransız araçlarının elektriklileri mi yoksa içten yanmalı mı derseniz burada yorumu size bırakıyorum ben değerli yoldaşlar. Yorum sizin. Şimdi şurada zaten yazmalıydı kaç kilometre menzili olduğu. Şu an göremedim ben.
Göreniniz var mı? Neyse öğreniriz. Öğreniriz arkadaşlar. Yani üç yüz sekizin şu görkemi de güzel bir şey. Gerçekten de güzel bir şey. Geçelim üç bin sekize arkadaşlar. üç bin sekiz kendi kendine bir dev zaten. Şimdi bunlarda da elektrikli ve bir nokta iki motor seçeneği var. İki motor seçeneği var arkadaşlar. Bu araçların şimdi içleri aşağı yukarı hepsinin aynı. Bu kilitli. Şöyle bir göstereyim ama bayağı bir içi geniş bunun. Bayağı bir geniş. Şimdi bunların hibritleri var. üç bin sekizlerin arkadaşlar düzleri yok. Hibritleri var bunların. Vergi hariç fiyatı diyor bir milyon otuz dört bin lira diyor abi. Ö T V, K D V dahil bu o zaman bir nokta iki yani hibrit yüz kırk beş beygir. Şimdi şöyle bir şey var. Bu araçlar yüz kırk beş beygir mi, yüz elli beş beygir mi, yüz kırk beygir mi diye soruyorsunuz. Arkadaşlar sürüş, sürüş modlarına göre beygir de değiştiği için hani ortalama bir beygir sayısı yazılıyor oraya. İnsanların biraz kafaları karışıyor bu konuda. iki milyon iki yüz yetmiş bin lira gibi de bir fiyatı var bu aracın. bir nokta iki Allura paket, bir nokta iki hibrit yüz kırk beş beygir. Şimdi çift kavramalı bir şanzıman altı ileri arkadaşlar. Çift kavramalı bir şanzıman kötü mü? Şimdi bu internette dolanan en büyük bilgilerden, hani sorunlardan bir tanesi. Çift kavramalı şanzımanla daha önceki kullandığı E A sekiz tam otomatik şanzımanın arasındaki fark ne derseniz değerli dostlar. Şimdi D S T şanzımanlarda diyorlar ki eski tip D S T şanzımanlarda, şimdi bu konuyu biraz açayım ben size. D S T şanzımanı kullanan Çinlilerin arkadaşlar üretim yerleri farklı olan, yani iç mekanik, ne nasıl diyorsunuz onu? Mekanik konuda, içinin mekanik konusunda ucuz malzeme kullananlar hani trafikte, trafik esnasında duran araçlarda bir ısınma sorunlarının olduğu, otuz binde yirmi binde kavrama sorunlarının çıktığını söylüyorlar. Şimdi Peugeot böyle bir hataya düşer mi? Düşmez arkadaşlar. Fiat'ta da D S T şanzıman var. Çift kavramalı bir şanzıman. Bugün Çinlilerin kullandığı bütün araçlarda D S T şanzıman var. Yani çift kavramalı. Hani otuz binde, yirmi beş binde, otuz bin kilometrede bir aracın, e, kavramaya, değiştirmeye gitmesi, bu kesinlikle aracın hor kullanıldığını gösterir arkadaşlar. Hor kullanıldığını, yeni ehliyetini almış, araç kullanmayı yeni öğrenen birisinin aracı çok hor kullandığını gösterir. Hani bu konuda bana kızabilirsiniz ama gerçek budur arkadaşlar. Bazı Araç sürücülerini görüyorum ki öylesine hor kullanıyorlar ki bu hibrit bir araçla ani kalkışlardan kesinlikle kaçının arkadaşlar. Çünkü motor bir karar veremiyor ki hibriti mi devreye soksun, motoru mu devreye soksun. Adam bir anda öyle bir ani kalkış yapıyor ki. Şimdi ne yapsın motor? Hibriti mi devreye soksun, motoru mu devreye soksun? Şimdi PureTech motorun daha önceki versiyonlarında yağ yakma gibi, hani krank kırma gibi, o neydi o buji kırma gibi sorunları vardı. Bu motorları çok güncellediler. Çok çok güncellediler. Şu an Peugeot bu tüm bunları çözdüğünü söylüyor arkadaşlar. Şimdi buna nasıl inanırız derseniz, şimdi televizyon ekranlarında, ne bileyim YouTube ekranlarında video çeken ustalarımız var. Bu ustalar bu araçları alıp neden incelemiyorlar da abuk sabuk konularla bir buçuk iki saat boyunca YouTube'da program yapıyorlar. üç beş kişi bir araya geliyorlar, program yapıyorlar. Ya alın bir inceleyin işte. Motoru bir inceleyin. Gerçekten güncellemiş mi? İçi nasıl, dışı nasıl? Ustasınız ya. Hepinizin de şeyi var. Bilmem ne usta, şu usta, bu usta. Abi dolu her yer. Göze batmadan arkadaşlar şöyle videomuzu çekip çıkıp gidelim. bir milyon sekiz yüz doksan iki bin lira gibi bir fiyatı var bunun arkadaşlar. Ö T V dahil fiyatı ve artı şeyleri var. bir milyon dokuz yüz bin lira gibi. Yani Peugeot Expert Travel bu iki bin Blue H D yüz seksen beygirlik E A T sekiz, yani tam otomatik şanzıman. Yani şanzımanda sorun istemeyen kişiler için ideal bir şey bu. Şimdi ben bu aracı alıp ne yapayım abi dersen. Şimdi kardeşim eğer bir işin gücün yoksa, bak burayı iyi dinle. İşin gücün yoksa, eğer bir şeyin yoksa turist çekme. TÜRSAB'a kayıt olup turist çekebilirsin bu araçla. Taksicilik yapabilirsin. Bu araçla yapılamayacak şey yok abiler. Bugün bile havalimanından on kilometrelik bir mesafeye elli altmış yetmiş dolar gibi parayla seyahat ediyorlar. elli altmış yetmiş doların arkadaşlar bugün az para değil. Hani bununla istediğiniz işi kurabilirsiniz. İstedi-, istediğiniz yere gidebilirsiniz ama hani şunu da zaten ileri dönük zamanlarda vergiden düşürebiliyorsunuz. Bunların net fiyatı mı değil mi hepsini öğreneceğim arkadaşlar. Şunun da hemen şöyle bir etrafında dolanalım. Bu da iki bin sekiz arkadaşlar. iki bin sekizin bunların dizelleri çok güzeldi abi. Kim ne derse desin. iki bin sekizin bir beş dizelleri çok güzeldi. Bu da bir nokta iki PureTech yüz otuz beygirlik, yani eski tip yağlı kayış dediğimiz motora sahip. Şanzımanı bunun E A T sekiz arkadaşlar. Çok güzel bir şanzımanı var bunun. Aracın aşağı yukarı Kapağını açalım ne? Aracın aşağı yukarı abi İç donanımsal özelliklerine şöyle bakacak olursak ikinci elde satlık satılma şeyine bakarsak arkadaşlar biraz zayıf. Şimdi bunu açıkça söylüyorum. İkinci eli bunların bayağı bir zayıf. Çünkü yağlı kayış diye araçların ismi çıktı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki birçok insan aldığı sıfır aracı götürüp de bayide bakım yaptırmak yerine sağda solda bakım yaptırıyorlar ve gerçek yağını kullanmıyorlar. Gerçek şeylerini kullanmıyorlar. Onun için bir sorun problem çıkartabiliyor. bir milyon sekiz yüz yirmi bin lira gibi de bir fiyatı var bunlar abiler. Şu an salonda gördüğüm araçların sadece beş bin sekiz kaldı. Onun da bir yanına gidelim. Onun da bir derdini, sorununu, problemini size anlatayım, konuşalım. Abiler beş bin sekiz. Şimdi şöyle bir durum var. beş bin sekiz için bir nokta iki motor küçük mü? Şimdi YouTube'da bir video görmüştüm ben. O videoya istinaden söylüyorum böyle bir şey abiler. Küçük mü? Ya da beş bin sekiz için, hani daha önce de bunun dizeller için de söylüyorlardı. bir beş dizel beş bin sekizler için küçük, zorlanıyor araç diye söyleniyordu. Şimdi kullanıma değişir. bin beş yüz rakamdan sonra bunların hibritlerinin devreye girmediği söyleniyor. Şimdi değerli dostum, dağ derede tepede bu ağırlıkta bir araç. Şimdi hibritler sen ne kadar yol yapabilirsin? Hibritle ne kadar, yani yirmi bir beygirlik bir hibritle senin beklentin ne? Şimdi ben bunu <laughs> soruyorum. Gerçekten soruyorum. Beklentin ne? Şimdi bir dağa tırmanırken motor mecbur devreye girecek. Hani dağdan inerken belki hibrit devreye girebilir ama motoru da, motor frenini de devreye sokabilmesi için mecbur motorun aktif durumda olması lazım. Şimdi Fransız araçlarının şu kapılar ve motor, şu ön taraf, çamurluk tarafları falan izolasyonu çok kuvvetlidir abi. Arka kapılar için pek onu o kadarını söyleyemem de. Ama çok kuvvetli olduğu için sisteme neyin girdiği, elektrikli mi, elektrik hibrit mi sistemde, motor mu çalışıyor onu pek anlayamıyor insanlar. Onun için şurada ekranda şöyle bir şey yanıyor. Şurasında eğer ışık yanıyorsa, ışık mavi ise motor devrede. Eğer şu aşağıda ışık yanıyorsa ekranınızda hibrit devrede demek değerli dostum. Hani bunu bilmeyecek kadar da şey değiliz. Hani bunu bilmeniz lazım. Açık ve net söylüyorum. Şimdi beş bin sekizde bir nokta iki motor ideal mi derseniz abi benim için değil. Onun da gerçek şeyini söyleyeyim. Bunun en az yani bu bir nokta altı PureTech motor olması lazımdı bunda. Onun bir nokta altı PureTech motorları Peugeot üç bin sekizlerde getirdi abiler. Ve onu da bir kampanyayla çok çabuk sattı.
Gerçekten de güzel, benim bir arkadaşım da var. on numara beş yıldız. Çok da memnun. yüz seksen altı beygir gibi beygir gücü var. Gerçekten de Peugeot'un hani dış görünüşü on numara beş yıldız baba. Kim ne derse desin. Motoru bunların daha önceden arkadaşlar biraz evet yani bir nokta ikilerde sorun yaşayan insanlar vardı. Güncellenmiş haliyle bu motoru alıp da sorun yaşayan arkadaşlar varsa lütfen videonun altında belirtsinler. Biz de bilelim nasıl güncellenmiş, nasıl yapılmış, nasıl edilmiş. Biz de bilelim bu işi. Saygı sevgi sunuyorum değerli dostlar. Bayağı aydınlatıcı bilgiler vermiş olduğumu düşünüyorum. Hemen şu Ersan abinin karşısına oturalım, bir net fiyatları soralım. Bu üstündeki yazanlar mı net fiyat? O şekilde sizinle devam edeyim. Arkadaşlar fiyatlar konusunda net bir cevap aldım. elli altmış bin lira gibi bir indirimler esneyebiliyor arkadaşlar. elli altmış bin lira gibi. Yani size gösterdiğim o fiyatların elli altmış bin lira altını düşünebilirsiniz. Şimdi buraya da geldiğiniz zaman zaten Peugeot bayağı bir burada araç satıyor arkadaşlar. sekiz, bir, bir milyon sekiz yüz bin lira bandında da dört yüz sekizler var abiler. Alua paketler. Onlar şu an yokmuş. Diğer araçlar ellerinde mevcut. Değerli yoldaşlar, Yusuf abinin hani söylediği sözü dinleyin. Gerçekten söylüyorum. Benim bir çıkarım yok bunlardan. Bazı, bazı markalarda arkadaşlar yüzüme bile bakmıyor. Doğru söylediğimi bilenler biraz hani çekiniyorlar. Şimdi saklayacak bir hatası yok adamların. Niye saklansınlar ki? Neyse. Değerli dostlar, arkadaşlar, kardeşler, hepinize saygı sevgi sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Baktığınız için lütfen abone olun. Sizi seviyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bazen hani sürçülisan edebiliyorum. Türkçenin azizliğine uğrayabiliyoruz arkadaşlar. Hakkınızı şimdiden helal edin. Bir sonraki videoda Citroen videosu arkadaşlar. Citroen C üç Aircross'u çok merak ediyorum. Araç içeride bitmiş ama dışarıda bir tanesi var. O aracı da çekim yapacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın.